Kainatın Efendisi sevgili Peygamberimiz Hazreti Ali'ye buyurdu; Ya Ali, 600 bin koyun mu ya da 600 bin altın mı veya 600 bin nasihat mı istersin? Hazreti Ali Efendimiz cevap verdi; 600 bin nasihat isterim. Efendimiz buyurdu; Sen şu altı nasihate uyarsan 600 bin nasihate uymuş olursun. Herkes nafilelerle uğraşırken sen farzları yerine getir. Farzlar içerisinde vacipleri, sünnetleri, müstehapları yerine getir. Herkes dünya ile meşgul olurken sen Allah'ı hatırla, dininle meşgul ol. Dinine uygun olarak yaşa. Dinine uygun kazan, dinine uygun harcama yap. Herkes birbirinin ayıbını araştırırken sen sadece kendi ayıplarını araştır. Kendi ayıplarınla meşgul ol ve onları tamir et. Herkes dünyasını imar ederken sen dinini imar et, dinini süsle. Herkes halka yaklaşmak için yaklaşırken, halkın rızasını ararken sen Hakk'ın rızasını gözet. Seni Allah'a yaklaştıran sebep ve vasıtaları ara. Herkes çok amel işlerken sen amelinin çok olmasına değil, amelinin ihlaslı olması için çalış, gayret et.